Peygamber Efendimizin Enes bin Malik'e öğrettiği dua, hediye ettiği dua. Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamberimizin on sene hizmetinde bulundu. Hatta onun manevi evladıydı. Çok seviyordu Peygamberimiz Enes bin Malik'i. Peygamberimiz vefat ettikten sonra Enes bin Malik onun hasretine dayanamadı. Medine'den Irak bölgesine taşındı. Irak bölgesinde de Haccacı Zalim diye bir adam var. İnsanlara zulmediyor. Müslüman olmasına rağmen Müslümanları katlediyor, öldürüyor, zalimlik yapıyor. Enes bin Malik'i huzuruna çağırdı. Askerleriyle haber gönderdi. Enes bin Malik dedi ki ben öyle zalimin huzuruna gitmem deyince zorla götürdüler. Haccacı Zalim'in karşısına geçti. Dedi ki Haccacı Zalim, ya Enes, sen benden korkmuyor musun? Huzuruma çağırmama rağmen gelmiyorsun dediğinde Enes bin Malik dedi ki senin gibi zalim adamın ben huzuruna gelmem. Ve ben Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam dedi. Şu an bu anlatılan konu Ruhul Furkan tefsirinde geçiyor arkadaşlar. Öyle olunca burada kılıcımı çıkarsam, boğazını kessem yine korkmaz mısın dediğinde korkmam deyince Enes bin Malik kılıcını çıkartıyor Haccacı Zalim. Tam boğazına dayadığı zaman birden korku geliyor Haccacı Zalim'e. Eli ayağı titriyor, kılıcı bırakıyor. Tekrar aynı şekilde kılıcını boğaza dayayacak, dayayacak. Yine korkuyor, yine bırakıyor. Bu sefer diyor ki Enes bin Malik sen serbestsin diyor. Sonra çağırıyor Enes bin Malik. Hatta askerleri Haccacı Zalim diyor ki efendim diyor neden korktunuz diyor. Diyor ki yanında iki tane aslan vardı. Aslanlar bana pençe atacaklardı. Onların aslanlardan korktum diyor. Sonra Enes bin Malik diyor ki Haccacı Zalim sen diyor ne yaptın, özel bir şey mi yaptın deyince Peygamberimiz bana bir dua öğretti. Ben o duayı okuduğum sürece hayvanlar, insanlar, cinler her şeyden korunuyorum. Bana da öğretsene dedi Haccacı Zalim. Öyle deyince senin gibi zalime ben bu duayı öğretmem dedi ve oradan ayrıldı. Ve Enes bin Malik o duayı bizim alimlerimize öğretti. O zamandan bu zamana kadar o dua geldi ve şu an o duayı size okuyorum. Sabah akşam bu duayı okuyan kişi her türlü beladan, şerden korunur. Siz de ezberleyin.
Okuyorum. Bismillahi hayril esma. Bismillahillezî la yadurru ma'asmin şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huve semi'ul alim. Bu kadar. Bu duayı okuyan kişi sabah namazını kıldın, bu duayı oku. Akşama kadar korunursun. Akşam okudun, sabah namazına kadar korunursun. Allah-u Teala koruyor. Enes bin Malik'in duası. Tamam inşallah. Bu duayı öğreniyoruz ve okuyoruz. Allah cümlemizden razı olsun.